Ankara'da toptancılar sitesinde esnaf 20 milyon lira dolandırıldı. Karşılıksız çekler yazan, borç para alan ve ortadan kaybolan kişi ise yıllarca yanı başlarında onlar gibi esnaflık yapan komşularıydı.
Esnafın güvenini kazanıp vurgun yaptı. Toptancıları dolandırıp 20 milyon lirayla kayıplara karıştı. Arkasında kandırıp karşılıksız çek yazdığı onlarca esnaf bıraktı.
Benim 51 bin liram var. Çekleri de var, faturaları da var.
Firmamda ben de mağdurumdur maddi ve manevi olarak.
İddialara göre dolandırıcı esnafı kandırmak için esnaf gibi davrandı. Tam 3 yıl önce işte bu dükkanı kiraladı ve ticaret yapmaya başladı. Ama asıl amacı ticaret değil, kendi hazırladığı oyununu oynamaktı.
Dolandırıcı dikkat çekmemek için ilk başlarda karşılığı olan çekler yazdı. Ama son bir planı daha vardı.
Ticarete başladığında ben ona çok yardımcı olmuştum. Nasıl yaptı anlamıyorum yani, bana nasıl yaptı?
Yani gözümüzün içine baka baka yalan söylemiş.
Dolandırıcı yaptığı ticaret karşılığında esnafa çek yazmaya başladı. Ama sonlara doğru yazdığı bütün bu çeklerin hepsi karşılıksızdı. Ve geçtiğimiz hafta bir sabah kimseye görünmeden dükkanını kapattı ve kayıplara karıştı.
Toptancı esnafının iddiasına göre 20 milyon liraya yakın vurgun yaptı. Kiminden 200 bin lira, kiminden 2 bin lira aldı.
200 bin lira civarında ben para kaptırdım.
50 bin civarı bir para kaptırdık kendisine.
İki günde gelmiş komple boşaltmış gitmiş, hiçbir şeyden haberimiz yok.
Yaşadıkları şokla neye uğradığını şaşıran esnaf şimdi giden mallarına, parasına yanıyor.